Ee, bugün ne yapmak istersin? Mardin'de son günümüz.
Hmm. Bir düşüneyim.
Bütün gün sürmez değil mi?
Ne bütün gün sürmez?
Düşünme.
Güzel bir fikir bulmaya çalışıyorum. Buldum.
Ne buldun bakalım?
Birkaç şey almak istiyorum. Memlekete özel organik yiyecekler alalım. Herkesin sevdiği şeylerden güzel farklı hediyeler de olur. Sence de iyi fikir değil mi?
Senin o güzel aklından kötü bir fikir çıkar mı hiç? O zaman karar verilmiştir.
Kudret Baba ve Cihan tesbihleri beğenirler değil mi?
Onlar Mardin işi her şeyi beğenirler. Ayrıca beğenmeleri için senin düşünmüş olman bile yeterli.
Fırat'ın künyesi çok güzel. Ama favorim Gül'ün kolyesi. Telkari o kadar zarif bir tasarım ki. Eminim Gül'e de çok yakışacak.
Bence de. Çünkü sen en güzelini beğendin. Bakıyorum da göz zevkin çok güzel.
Azade Hanım'a ipek şal, Kader ablaya çanta, Ahmet amcaya da oymalı baston. Hepsi, her şey tamam. Ama tek bir eksiğimiz var. Bu kadar mola yeter. Hadi gidiyoruz.
Babam.
Sen konuş. Ben geliyorum.
Tamam. Efendim baba.
Oğlum nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de. Çarşıdayız, geziyoruz.
Güzel. Tadını çıkarın. Her zaman gidemiyoruz işten güçten yoğunluktan. Memleketin o güzel havasını içinize çekin.
Biz de tam da öyle yapıyoruz baba.
Dilan kızım nasıl?
İyi o da. Dükkan geziyor.
Nasıl? Memnun kaldın mı Mardin seyahatinden?
Öyle görünüyor. Sen ne yapıyorsun baba? Orada durumlar nasıl?
Biz iyiyiz oğlum, merak etme. Şu Derya'nın şirket hisseleri için açtığımız davanın duruşması vardı yarın. Onu hatırlatmak için aradım aslında.
Yarın İstanbul'da olacağız. Hümanine gelecek. Önce oraya geçeceğiz. Ama mahkemeye yetişemem. Sen ne gerekiyorsa yap baba.
Tamam oğlum, sen merak etme, ben hallederim Allah'ın izniyle.
İnşallah baba.
Hadi Dilan kızıma selam söyle.
Başım gözüm üstüne. Sen de herkese selam söyle.
Eyvallah, selametle oğlum.
Görüşürüz.
Hiçbir şey anlamadım. Ne iş çeviriyor baba oğul bunlar?
Ne aldın bakalım?
Bu senin.
Bana da mı hediye aldın?
Buralara kadar gelip sana hediye almasam olmazdı. Beğenecek misin bakalım?
Çok güzel. Çok zarif. Senin gibi.
Beğenmene çok sevindim. İpek el işi.
Mardin havası taşıyor.
Zaten midyat nakışı deniliyormuş. Mardin'deki kadınlar yapıyorlar.
Ceketini cebine koyarsın diye düşündüm.
Onun yeri burası zaten. Sen buradasın. Hediyen de burada duracak. E, kendine ne aldın?
Ben bir şey almadım.
Yine herkesi düşünüp kendini unutmuşsun. Hadi gel biraz da senin için gezelim çarşıyı.
Gerek yok. Aynı aldın zaten bana.
O benim zevkimdi. Şimdi kendi zevkine göre bir şey alacaksın. Hadi yürü.
Mirhat, ne yaptın öğrenebildin mi niye Mardin'e gittiklerini?
Yok ağam, öğrenemedim. Sağda solda dolaşıyorlarmış. Turist gibi memlekete gezmeye mi gelmişler ki? Kimseye de bir şey dememişler.
Yahu Mirhat, herkese söyledikleri bir şey olsa seni takar mıyım peşlerine? Öğrenesin diye peşlerindesin zaten. Ama sen film izler gibi izliyorsun herhalde bunları.
Yok ağam, öyle değil de.
Ben öyle böyle anlamam Mirhat. Bana hikaye değil, netice lazım, netice. Bana bak. Bir an evvel bu işin aslını astarını öğrenmezsen bunun faturasını sana keserim ona göre. Beceriksiz.
Gül, Fırat, Cihan, Kudret Baba, Kader abla, Ahmet amca. Hepsi tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Çok, çok yorulduk değil mi?
Bak yine kaçıyorsun.